Arayın.
Boş.
Yalnızca konuşacaksınız. Aranızdaki husumet bitmezse sorununuzu başka yerde halledin. Evimde olay çıkmasını istemiyorum.
Aslı nerede?
Sana ne?
Karşıma geçmiş bir de artistlik mi yapıyorsun? Karım benim.
Aslı çocuğun benden olduğunu söylüyor. Gerçekler ortaya çıkana kadar inanmak zorundayım. Aslı'dan vazgeçeceksin. O çocuk bendense Aslı'dan uzak duracaksın, boşanacaksın. Ben babam gibi <laughs> değilim. Çocuğumu babasız bırakmam.
Gebertirim. Gebertirim seni, gebertirim. Gebertirim seni, anladın mı?
Yeter!
Gebertirim.
Yeter! Yeter! Ortada bir çocuk var. Ve bu çocuk babasız büyümeyecek. Ve bu konu böyle kapanacak. Anlaşıldı mı? Anladın mı? Yoksa benimle uğraşırsın. Benimle uğraşırsan da canından olursun. Anlıyor musun? Cevap ver!
Anladım.
Bu adamın kılına zarar gelmeyecek. Kafasına saksı düşse senden bilirim. Anladın mı? Cevap ver!
Anladım.
Bırakın gitsin. Bundan sonra Yılmaz sana bulaşmayacak.
Yardıma ihtiyacım yoktu ama yine de eyvallah.
Gönül Hanım'a selam söyle.
Tanıyor musunuz?
Eski hikaye.
Söylerim.